Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni kim izliyorsa ona gelsin. Kolektifi niyet alarak güzel bir e, açılımla geldim arkadaşlar. Tarot, run ve iskambil e, kartlarımla yorum yapacağım sizlere. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, uyanları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Şöyle bir e, aşk hayatınızla alakalı bir açılım yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiye niyet edebilirsiniz. Ya da e, şu an içinde düşündüğünüz biri varsa, platonikseniz onları da niyetlenebilirsiniz dostlarım. Ben şöyle iskambil kartlarımdan sizlere açılımımı başlayacağım arkadaşlar. Neler olacak diye bakalım aklınızdaki kişiyle bir görüşme, iletişim ya da herhangi bir e, yakınlaşma olur mu? Size karşı ne düşünüyor? Yapmanız gerekenler nedir? Bakalım buradan kartlarımdan da yormak istiyorum sizler için dostlarım. Bütünün, kolektifin adına olsun. Ne varsa görünsün bakalım. Hadi run taşlarımdan da kim izliyorsa onun niyetini arkadaşlar şöyle seçiyorum. Çok güzel bir taştır arkadaşlarım. Yani enerjisi güzeldir. Böyle yukarı doğru zaten bakın çizgiler var. Yani bu sizin e, hem enerjinizin de yüksek olduğunu, yükseleceğini ya da güzel bir habere işarettir arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane daha seçeyim ben. Aklınızdaki kişiyle uyum, enerji çok güzel geldi arkadaşlar. Özellikle İskambil'den de açacağım. Sizi neler bekliyormuş aşk hayatınızda. Bir üzücü haber almış olabilirsiniz ya da üzüldüğünüz bir durum yaşanmış olabilir. Bakın arkadaşlarım, şurada bir bayanın bir hayal kırıklığı, üzüntüsü var ama arkasından da güzel bir gelişmeyi de işaret ediyor. Ya da böyle hevesiniz kursağınızda kalmış olabilir. Bir şeye başlama e, adımına geçmişsinizdir. Devamı gelmemiş olabilir arkadaşlarım. Ama engel olan e, durumlar var. Zorluk yaşadığınız, aşamadığınız e, bazı konularda şüpheye düşebilirsiniz. Bakın ama evlilikle alakalı, ciddiyetle alakalı arkadaşlar. Burada aslında e, durumunuz açık ama üçüncü şahısların etkisi de olabilir ya da evli birisi e, varsa arkadaşlar böyle bir durumun içerisindeyseniz bakın şu anda bir takım böyle kızgınlıklara, öfkeye düşebilirsiniz. E, şüpheleneceğiniz durumlar olabilir ya da üçüncü e, şahısların etkisi içerisinde kalabilirsiniz. Birine böyle çok düşkünsünüz, çok aşırı bağlısınız, gözünüz başkasını görmüyor gibi arkadaşlar. Ama bu insanla da araya e, bir takım engeller girmiş ya da E, bir türlü böyle kavuşamadığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ama şu an içerisinde bu kişiyle alakalı arkadaşlar böyle yolculuk, e, zaman ya da bir takım e, böyle iki aylık bir süreç olabilir arkadaşlarım. Bir belirsizlik noktasında kaldığınızı gösteriyor. Ama şu an bakalım pek yeniliğe açık bir noktada olmadığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani bir takım böyle düşüncelerinizi hani ifade etmekte zorlanabilirsiniz ya da hani ulaşmak istiyorsunuz, iletişime geçmek istiyorsunuz ama onun hayatında birinin varlığından şüphe ettiğiniz düşünceler var olabilir. Ama çevresinde etkileyen ya da kafa karıştıran birileri çıkmış. Onu söyleyeyim. Bakın biraz ikilemler, ruh halindeki değişkenlik, yani olaylara bakış açısında e, bir, bir takım böyle karışık düşünceler hakim olmuş e, şu an içerisinde. Ama elinizi kolunuzu bağlamayın arkadaşlar. Ya da böyle kızdığınız e, sorunlarınız, düşünceleriniz olabilir. Böyle terazi burcu, balık, yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Yani kafanızda böyle e, çok fazla soru işareti var bu kişiye karşı ama onun hayatında aslında bir takım pişmanlıklar var size karşı ya da geçmişinde yaşadığı ama böyle kendini durdurduğunu da görüyorum. Hayalperest, duygusal bir karakter. İçinde bir takım dediğim gibi pişmanlıklar var. Yani öncesinde belki size yönelmiş olabilir, sonrasında bir geri çekilme yaşamış olabilirsiniz. Konuşmalarınızda e, böyle yarıda kalma, kesilme ya da bir takım böyle ilişkiyi hani düzene sokamadığınız durumlar olabilir arkadaşlar. Adını koyamamış e, bir durum içerisinde olabilirsiniz. Ama şunu da söyleyebilirim, şikayette bulunmayın. Yani ona böyle çok fazla sitemle, anlaşmazlık noktasına getirecek durumlara girmeyin arkadaşlarım. Sizin için daha böyle <clears throat> yavaş bir ilerleme ya da ağırdan gidecek bir durum yaşanabilir. E, aşırıya kaçamıyorsunuz. Yani düşkünlüğünüz var ama duygularınızı böyle ifade etmekte e, zorlanıyor gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Yani biraz böyle seçim noktasında değilsiniz aslında. Yani ona böyle çok hakim olacağınızı, kendinizi kanıtlayacağınızı, duruşunuzu göstereceğini görebiliyorum. Yani iç sesinize çok güvenin. Ya iki tarafta böyle sanki arkadaşlar dengeyi kuramamış birbirine karşı. Yani böyle bir taraf e, tam yaklaşmışken diğer taraf geri çekilmiş. Yani e, bir türlü böyle dengeyi kuramadığınız durumlar, aşamalar yaşanmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Dış etkenler var mı? Duygusal bir çekim kuvveti çok güzel arkadaşlar. Yani iki tarafın yoğunluğu var. Birbirini düşünüyor. Şu anda e, ben zorluklar aşamadığınız durumlar yaşasanız da karşılıklı bir görüşmenin, yani ortak bir noktanın e, bulunacağını görüyorum. Boğa burcu olabilir arkadaşlar. Düşündüğünüz kişi yay burcu olabilir, ikizler olabilir. Yani böyle çok hareketli, özgürlüğüne e, düşkün, biraz dışa dönük birisi olarak çıktı. Ya da böyle biri de gelebilir arkadaşlar hayatınıza. Ona göre e, duruma bakabilirsiniz. Olaylara bakış açınız değişecek. Ani e, tepkiler vermemeye çalışın, gayret gösterin. E, yakınlarınızdan destek alabilirsiniz ya da böyle bir rahatlama, içinizi döküp sanki biriyle bir şey paylaştıktan sonra ya da çözüm yolu üretebilirsiniz arkadaşlar. İyi bir ilerleme e, olacak gibi gözüküyor dostlarım. Benim gördüğüm yakınlaşma var. Çok da dua edeceksiniz. Yani böyle ettiğiniz e, dualar, içinizden dilediğiniz ya da böyle çok istediğiniz bir şeyin de olma aşamasına girmişsiniz. E, belki vazgeçerseniz pişman olabilirsiniz ya da çok hızlı e, hareket ederseniz pişmanlık yaşayabilirsiniz. Akışa bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle sevgi yoğunluğunuz artacak gibi de hissedebiliyorum. Ama bunun için böyle bir takım işaretler, paylaşım olur, gönderme olabilir. Ee, size bazı işaretler gelecek gibi görünüyor. Onun doğrultusunda sanki böyle ilerleyeceksiniz. Akışınız çok güzel e, bir şekilde netleşecek. Bakalım sonuç ne olur? Sizin için şöyle hayırlı mı? Gerçekten beklemeniz, e, burada kalmanız ya da bu kişiyle bir gelecek var mı? O çok güzel arkadaşlar. Yani hani sizi belki bazen böyle e, zorlandığınızı, kendinizi ifade etmekte yorulduğunuzu gösteren durumlar olabilir. Çok takılıyorsunuz, çok detaycısınız. Yani içinizdeki e, duyguları bastıramıyorsunuz belki ama e, güzel konuşmalar var. E, ortak e, bir takım böyle paylaşımlarınızın artacağını ya da e, beklemede kalmanızın gerektiğini şu an içinde gösteriyor. Çünkü önünüze çıkacak fırsatlar da belki bu kadar iyi olmayabilir diyor arkadaşlarım. Yani sizin için hayırlı bir yolda ilerlediğinizi gösteriyor. Umarım gerçekleşir. İnşallah güzel, olumlu şekilde olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.